Hilal Yılmaz demiş ki bence Atakan'ın bize yansıtmadığı agresif bir tarafı var. Sizi çok seviyorum.
Çok, çok seviyoruz.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Bu varsayımını cevaplayayım.
Biz de sizi seviyoruz. Katılıyorsun.
Evet, katılıyorum.
<laughs>
Size yansıtmadı. Hani Kemal Sunal varmış ya, böyle Kemal Sunal mesela çok böyle televizyonda çok şeymiş. E, ama normal hayatında çok ciddi, çok böyle net bir insanmış. Sende de var o biraz mesela.
Evet öyle diyorlar.
Evet.
Ha geçen biri mesaj atmış.
Hafif hafif.
Selen işte kocanı ha- at- havalimanında yurt dışından gelirken gördüm. Yüzüme bom bön bön bakıyordu. Fotoğraf çekinmeye çekindik falan filan yazmış. Şimdi
Ay yo, öyle öyle değil.
ya ben orada işte bu. Ya agresif değil de hani şey ciddi şey yapabilir.
Ciddi gözüküyor.
Hani şöyle durmuşum kesin. Şöyle bön bön de bakmam yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi şimdi? O senin modunla alakalı. Muhtemelen bir şey düşünüyor da olabilirsin yani.
Olabilir. Veya yorgun durumdur.
Mesela keyfin iyiyken fazla insancıl oluyorsun.
Hı.
Keyfin yerinde değilken de kimse yanına yanaşmasın.
Hı.